Ve Süper Lig'in son düzlüğüne girilirken şampiyonluk mücadelesini sürdüren Fenerbahçe'de sezon sonunun yaklaşmasıyla birlikte önemli bilgiler, sarı lacivertli formayı giyebilecek isimler ve şok kap açıklamaları geliyor. Transfer hareketliliği, dedikoduları çoğaldığı gibi Başkan Ali Koç da zengin yabancı yatırımcıları İstanbul'a getirdi ve gündemi belirleyen Fenerbahçeli yorumcu da yönetimin yapmış olduğu çalışmaları tek tek açıkladı. Neler mi dedi? Evet, öncelikle elleriniz dert görmesin, bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Yağız Sabuncuoğlu YouTube Sports Dijital'de yaz sezonunda bizleri neler beklediğini açıkladı. Dzeko'nun boşa düşmesini bekleyen şaşırtan güçlü takımı açıkladığı gibi kalede yaşanacak devrimi, değişimleri, Uğurcan Çakır'ı anlattı ve golcü konusundaki sessiz ilerleyişi aktaran Sabuncuoğlu yayında. Fiorentina, Edin Dzeko için devrede. Fiorentina ile birlikte üç İtalyan takımı Dzeko'nun durumunu yakından takip ediyor. Fenerbahçe ile sözleşme uzatmaması halinde resmen talip olacaklar derken, kaleci hakkında ise Fenerbahçe'nin yaz transfer döneminde yabancı kaleci alma arzusu var. Yabancı kaleci alması halinde Livakovic elden çıkarılacak. Kaleci rotasyonunda hem Livakovic hem de İrfan aynı anda ayrılırsa benim için sürpriz olmaz. Biri ayrılırsa yine sürpriz olmaz. Alınacak kaleciyle rekabet edilmesi istenirse işin rengi değişebilir. İrfan da ayrılabilir. Lucas Perri haberlerinin menajeri tarafından servis edildiğini düşünüyorum. Galatasaray tarafı oyuncuyu izledi ama yirmi beş milyon euro bonservisi var. Uğurcan Çakır konusunda ise Fenerbahçe, Trabzonspor ve oyuncu tarafına sorduğumda an itibariyle bir görüşme yok dediler. Trabzonspor camiası bu haberlerden ciddi manada rahatsız olmuş durumda konuşmasını yaptı. Açıkçası anlaşılan o ki yönetim kaleci konusunda tartışmaya yer olmayacak isimleri kaleye geçirip sahada takımını tamamen rahatlatmak istiyor ve golcü transferinde ise Sabuncuoğlu. Santrafor konusunda da hafiften arayışlar başladı. Fenerbahçe iyi bir santrafor bakıyor. Özellikle not edilsin. Sarı lacivertlilerin şampiyon olup olmaması elde, kirada tüm takımın kaderini belirleyecek. Şampiyon olursa gidecek isimler belli. Olmazsa kalacak isimler gidecekler listesinden çıkabilir bilgilerini verdi.
Şu bir gerçek ki sezon sonu takım içinde şok ayrılıklar, istenen, istenmeyen isimlerin vedası Fenerbahçe'yi bekliyor olabilir ve üç yüz kırk üç Dijital'de konuşan İbrahim Seten de yaşanacak olan kaleci değişimlerini aktardı. Yağız Sabuncuoğlu'nu doğrular nitelikteki olabilecek transfer haberlerini verdi ve ayrıca yönetimin içindeki fiyaskoyu, Cenk Tosun transferinde yaşananları tek tek anlattı. Seten yayında. Fenerbahçe, Livakovic, İrfan Can Eğribayat ikilisini değiştirmeye yakın gözüküyor. Daha sağlam bir arayışta olduklarına göre Uğurcan Çakır'ın Fenerbahçe'nin etki alanında olduğunu düşünüyorum. Kısık ateşte pişen bir şey var. Yusuf Akçiçek'e de Fransa ve İngiltere'den ilgi var. İki kulübün yirmi milyon euronun üstünde teklifle gelme ihtimali çok yüksek. Yusuf'un önümüzdeki transfer sezonunda Fenerbahçe'den gitme ihtimalini yüksek görüyorum. Cenk Tosun'un gidişinde o kadar Fenerbahçe yönetimi olaydan bir haber ki. Mesela Branko. Branko diyoruz, adamı yere göğe sığdıramıyoruz. Branko'nun Fenerbahçe'nin altı oyuncu kiralama kontenjanını doldurduğundan haberi bile yok. O kadar yok ki transfer kağıtları gönderiliyor. Transfer bitecekken Japonlar diyor ki, arkadaş biz bu transferi sisteme giremiyoruz. Sizin evrakların karşılığı gelmiyor diyorlar. O zaman anlaşılıyor ki, aa, kontenjanımız dolmuş. Bu olayı kapatmak için Dzeko milli takımdan sakat geldi. Mourinho Cenk Tosun'u bu yüzden bırakmadı dediler diyerek gözlük takıp turist gibi gezen Branko'nun takımdan bir haber halini anlatmış oldu ve diğer yandan Fenerbahçe'de şaşırtan bir gelişme yaşandı. Sarı lacivertli kulüp KAP'a yaptığı sürpriz açıklamada Futbol A Ş'de sahip olunan sermayenin on iki milyon adedini yani yüzde dört virgül seksenini yabancı bir kurumsal yatırımcıya satıldığını açıkladı. Bu açıklama ise kafaları karıştırdı. Yoksa Fenerbahçe yavaştan yavaştan satılıyor mu? Kulüp elden mi gidiyor derken rahatlatan açıklama ise Sercan Hamzaoğlu'ndan geldi. Diğer kulüplerle karşılaştıran ve bu durumun normal olduğunu dile getiren Hamzaoğlu, Fenerbahçe Futbol A Ş'nin yüzde dört nokta seksenini yabancı bir yatırımcıya sattı. Bu satış sonrası kulübün şirketteki payı yüzde altmış iki nokta yirmi yedi oldu. Galatasaray'da bu oran yüzde altmış, Beşiktaş ve Trabzonspor'da yüzde elli bir. Yani kulüp yabancılara satılıyor algısı çok ama çok yanlış yorumunda bulundu. Son olarak patron Mourinho ise geçen sezonun önemli isimlerini, sahada mutlaka olması gereken futbolcularını gözden çıkardı.
Mourinho'nun radikal dokunuşlar yapacağı bölgelerden biri de stoper hattı. Portekizli çalıştırıcı Sabah'ın haberine göre iki savunmacısıyla ayrılık kararı aldı. Patronun biletini kestiği ilk isim taraftarların sevgilisi, bir türlü oynatılamayan ya da sakat olan Rodrigo Becao oldu. İtalya'dan teklifler alan ve röportajlarında da İtalya'ya geri dönmek istediğini söyleyen futbolcuyla kesin olarak vedalaşılması bekleniyor. Fenerbahçe iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi olan yirmi dokuz yaşındaki Becao için yedi milyon euro bonservis talep ediyor. Sarı lacivertliler Brezilyalı duvar için Udinese'ye sekiz nokta otuz bir milyon euro ödemişti. Gözden çıkarılan bir diğer savunmacının ise Alexander Djiku olduğu ifade edildi. Mourinho'nun planları arasında yer almadığı ifade edilen Djiku'nun bir artı bir yıllık daha kontratı bulunuyor. Kanarya'nın Djiku'dan beş milyon euroluk bonservis geliri beklentisi var. Oyuncu zaten bonservissiz transfer edilmişti. Her türlü kar sağlanacak. Ganalı milli oyuncu için Fransa'dan taliplerinin olduğu ve Lig bir ekiplerinden Rennes'in Djiku ile ilgilendiği belirtildi. Öte yandan Atletico Madrid'den toplam on buçuk milyon euroya mal olan Çağlar Söyüncü için Arabistan ve A B D'den ekstra teklifler gelmesi durumunda deneyimli stoperin gönderilmesine izin verilecek. Hatta öyle ki Çağlar'ın Arabistan'a gönderilip hakiki Fenerbahçeli olan ve bir gün yine Fenerbahçe'de oynayacağını dile getiren Merih'in getirileceği de gelen haberler arasında. Açıkçası Merih'in sarı lacivertli formayı giymesi demek, Skriniar ve Merih hattıyla savunma hattında duvar örmek demek anlamına geliyor ve takımı ateşleyen iki stopere sahip olmak da Kanarya için çok büyük bir artı olacaktır.